Six, seven, six, seven, six, seven, six. <gasps> Çok garip bir ya gördüm ya. Rüyamda six seven diyen bir kadın gördüm. Ve basketball. Basketball. Ya çok susadım ya. Yemek yemem lazım. Aha. Bu ne? Bu ne? Ne yazıyormuş? Oğlum ne yazıyor? Oğlum ne demek ne? Allah Allah. Ben şimdi Guluk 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 guluk. Ben bunu. Başım dönüyor. Gözlerim gözümde bir şey oluyor. Evet. Uykum geldi. Uykum geldi. Öğretmenim. Öğretmenim. Merhaba. Neyse. Gördüğüme göre yemeği belli. Tırmanamıyorum. Çok mu şiş koymuş? Ya kadın niye dövülmek istiyorsun ya? Gel buraya. Allah ya, bir uyutmadınız ya. Ne yapıyorsun? Neredeyim ben?
Ben burada uyumadım ki. Niye ben burada uyuyorum? Kendimi çok kötü hissediyorum. Sanki ot içmiş gibi hissediyorum kendimi. Televizyonu niye kapattın? Allah Allah. Ya baba, oradan YouTube'den bir şey atsana. Neydi bu? Ne bakayım? YouTube'den benim şu HAVALİ AYRAN123 var ya. Onu açar mısın bak? Onun videoları çok güzel. Siz izleyin. Uykusu gelmiş demek ya. Ben burada kaldım. Sana çok güzel yemekler yaptım. Yapacağım yani. Hı. Bak bunun tadı mesela güzeldi. Bunu alayım ya ben. Kızartayım bir. Bak yok yok yansın biraz. Bak of. Yanacak. Arkadaşlar çok yanıyor. Cos diye yanıyor be. Biri bunu böleceksin bir dakika. Bölmezsen olmaz. Hadi. Ay, sakın hala. Sakalımı geri verelim. Ama daha babaanne. Yani yemek keseceğim. Hadi. Nereye gitti? Ya kedi ya. Oraya. Evet. Elim yanıyor. Elim yanıyor. Kadın al şunu. Kadın. Kadın al şunu elimden. Yanıyor. Yanıyor, elim yanıyor. O kadar sıcak değilmiş ya. Ya kadın. Kadın gel. Nasıl vereceğim? Veremiyorum.
Ya bu kadar yemek veriyor mu? Yemiyor mu? Al. Bırak. Ya yesene kadın. Ye. Ya ben sana yemek yapıyoruz oğlum. Allah Allah. Bu ne? Ortaya dağıtma zamanı. Al bunu. At şurayı. Al bunu. Ve sopa istemiyorum. Kaç kere sopa şey var. Ne oldu? Şap şap. Git. Git. Al bunu. Gidin. Sevmiyorum sizi. Sen de git. Sen de git. Neyse azıcık görev yapalım. Görev yapasım geldi. Bunu da oynarım. İnşallah. Ama aa! Bana vurmaya geliyordu. Kaç. Neyse. Ben burada oklar var. Oklara deneyeceğim. Bunlara böyle bom diye atacakmışım galiba. Öyle diyor görevde. Bom da düşsenize. Ne dayanıklı kitapmış ya. Evet. Evet. Ve at. He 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 ha. Attım. Ah. Hadi. Hastayım ya, ben hasta bir kediyim artık. Şu kostabak görevi, kostabak şeyi var. O kostabak şeyi ben yapamam ki. Reklamlı. Böyle. Yüzüme ben bu balıklarla ne yapayım ya? Ya. Balonları patlattım. Hop. Bu. Bu arada hastayım. Bir geçmiş olsunuzu boş ver.
Her ne diyeceğimi şimdi buldum. Bir hastayım işte. Abi ben hastayım, tamam mı? Bir konuşabilsem. Ben hastayım. Ben anladınız değil mi? Ben hastayım. Bir geçmiş olsun derseniz mutlu olurum. Söyleyebildim. Türkçeyi unutmamışım. Bam. Balon. Balon. Balon, balon, balon. Balon, balon, balon. Balon, balon, balon. Balon, balon, balon. Burası çok kötü. Çok hastayım. Bu yüzden videoyu burada bitirmek zorundayım. Haksız mı azıcık? Kendinize bakın. BB.